Selam arkadaşlar. Evet. E, mutfağımızın dekorasyonunu yapmıştık. E, şimdi yeni mutfağımıza yemek yapalım. Şimdi yeni yeme yeni mutfağımıza ne yemek yapsak? Bakalım. Sabah saat altıya geliyor. O yüzden kahvaltılık bir şey hazırlayalım. Bu her şey olan kahvaltıdan alalım ya. Şu güzel aile boyu. Evet, bundan yapalım. Yani uşak tutmayı düşünüyorum bu arada eve. Çünkü oyunculuk yapıyor kızımız, e, daha da yoğun geçecek zamanla. O yüzden o şu spor aletlerini koyduğum yere oda yaptığımda uşağın yatağını hazırlarım.
Ah. Nom nom.
Daha sonra çocuk odası yaparım. Harika duruyor mutfak şu anda. Hmm, ocak olmadı. Ocağı değiştirmemiz lazım. Yani şurada tava biraz dışta kalıyor. Ocakta bir değişiklik yaparım. Ya da bir tık öne alırım ocağı. Bakacağım ona. Evet, harika bir kahvaltı hazırladık. Yemeğe çağıralım <clears throat> eşimizi.
Ah. Ispa, Mohanya.
Buraya otursana. Buraya otur. Ya burada ye. Sen de buraya otur. Ama şöyle bir şey yapacağım. Hmm, meyve tabağına. Tamam. Sen de buraya otur.
Ah. Bimka Cecil.
Yani ayakta yemek yenmez.
<laughs>
Bunu artık öğrenin bence. Çok güzel bir kahvaltı. Yeni mutfağımızı güzel bir kahvaltı keyfi. Çok güzel olmuş hayatım. Ellerine sağlık diyor.
Snurse. Joyba Snurse. Ugh.
Aa, kedi de yemek istiyor.
Ah, on Chibi.
Kediye verelim. Verebiliyor muyuz? Dur. Neyse, bir porsiyon daha aldık. Buraya otur. Tamam, fark etmez ya. Oraya da oturabilirsin. Oraya da.
Bakalım buradan kediye verebiliyor muyuz? Hmm, yok.
Jim Wibsey.
<sighs>
Kedimiz nereye gitti? Aa, sana yemek vermediler mi annem? Anneciğim. Hadi biraz yemek verebilirim. Yemek verelim. Aa, iyi oldu. İşe gitmeden önce kahvaltı yapması iyi oldu eşimizin. Belki şimdi yemek verecek. Aa, yatak odasında da eşyalar yerde kalmış.
Ispa.
Gel.
Mohanya.
Gel bakalım. Bubbles. Adı Bubbles'tı. Evet. Oo, çok tatlı. Biz seninle hiç ilgilenemedik.
Oh, Langi. Belaf. Oh, <laughs> Warba.
Yemek e, isteme konusunda eğitim verdik ama biraz dinlemedi sanırım. Sinirlendik. <laughs> Evet, eşimiz. Ha, eşimiz yıkıyormuş. Tamam. Aa. Tamam, temizle sen de. Niye bırakıyorsun, anlamış değilim ya. Ha, şey alacak. Melisa alacak tabakları. Bak şimdi. Tamam, bırak şunu. Melisa alacak. Uğraşma. Evet, işe gidiyoruz biz.
Uh-huh.
Melisa bunları alsana sen.
Finu.
Temizle onları. Niye temizlemiyorsun? Yani zorla iş yaptırıyoruz Melisa'ya. Bunu da dolaba kaldıralım. Bizim bakalım kısa süreli işleri kontrol edelim. Şu anda bir proje yok.
It's all.
Bakalım ne varmış. Onur nezaket varmış. Boz. Şimdi bizi seçmelere çağıracaklar. O zaman gideceğiz. Biraz televizyon izlemek istiyor şu anda. Biraz takılalım.
Evet. Aslında video da çekebiliriz.
Uh.
Bakın videolardan telif e, paraları geldi.
Oh, oh, come on.
Hmm.
Uh,
Aa, elektrik faturası gelmiş. Tamam, onu da ödeyelim. Bir postayı kontrol edelim. Fatura öde. Temizlikçiye bak. Nasıl bir tipsin ya?
uh.
Posta var mı? Yok. Tamam. Elektrik faturasını ödedik. Sadece bir çöp mü attın? Allah razı olsun ya. Onu ben de yapardım. Ne kadar aldı şimdi? kırk dokuz lira. Bir çöp attı. Hiçbir yere de temizlemedi. Gitti. Abimiz. Şunu değiştirelim. Bu da sürekli bozuluyor ya. <clears throat> Biz biraz video çekelim bence. Video kaydedelim. Ee, güzellik ipuçları çeksin bu sefer de.
Ubu. Oh.
Kolunu niye bu şekilde yapıyor onu anlamış değilim.
Soapy. Vabo. Sick of flesh.
Hadi içeri gel. Ne yapacaksan.
Oh. Walla Niba. Desmikos Karenzi. Funchil Bratza.
Ev sahibini kapıda bekletiyoruz. Beklesin. Şu anda videomu kesemem. İşte böyle makyaj yapıyorsunuz.
Free but Naya Flu.
Eyeliner böyle çekiyoruz. Hmm, evet.
Befete Pelka. Kumiao Sharps Boshim.
Biraz da pudralayalım.
Hmm. Pluffy Garang. Kitsune.
Çok güzel olduk. Rujumuzu da sürüyoruz.
Abshani. Pinaru. Bluff Rabla.
Biraz da allık.
Vemboy Barovi. Gungane
Oh, can I get? Ah, Pima.
Böyle video çekiyor dursun.
Watanabe.
Gerçekten Melisa çok güzel bir bayan.
Libankusha. Hmm.
Nurkska Shirar.
Evet.
Smurgs.
Biraz da drone çekim yapabiliriz aslında.
Shumba Smurgs.
Canlı yayın başlatayım.
Lumbic. Warno Oops. With a charb.
Kaydı başlat deyince ne oluyor? Ha, onu takip ediyor herhalde.
Zopi. Vabol.
Tamam.
Bratsafums.
Videoyu yükleyelim.
Ha, Shimba. <laughs>
Drone da bizi çekiyor. Evet. Şimdi bence sosyal medyaya resim paylaşalım. Biraz bilgisayarda takılalım. Sonra video yükleyelim.
Ah.
Ee, neden öfkeli şu anda? Durumunu güncelleyelim.
Ha ha.
Kötü bir gün diyor. Çok öfkeli. Yani canı mı sıkıldı? Neden öfkeli acaba?
Mm-hmm.
Evet.
Aha. Mm.
Şimdi reklam yapalım. Küçük bir ürün tanıtımı yapalım. <clears throat>
Mm. Mm. Mm.
Biraz kedimizle ilgilenelim. <clears throat> Mesela lazerle oynayalım. Biraz ilgi gösterelim. Ha, kedimize tırmalama şeyi almadık. O yüzden eşyalara zarar veriyor biraz. O yüzden şuraya koyalım bir tane. Şu çubuktan. Ee, tırmalamak için çok büyük ama ya. Şu iyi. Bakalım şöyle yerleştirelim. Bence oldu. Evet. Eşyalara zarar vermez en azından.
Um, ah, Pippa.
No. <laughs> Gabafa.
Birazcık sarılalım ona.
<laughs> Uh? Uh?
Sevelim. Bugün kedimize ilgi gösterelim.
Oh.
Ee,
Ringoya. <laughs> Oh. Umbufa.
bakalım sosyallik istiyor. Yani konuşmak istiyor.
Uh.
Aha. Oh. Rongoya.
O eşimiz terfi etti. Proje yöneticisi oldu. Bunu bir tebrik edelim. Bunu öpebiliriz. Şöyle. Tabii şu anda kediyle ilgileniyor.
Oh, you.
Hoş geldin hayatım diyor bence. Şöyle e, bir sohbet yapalım. Kediyi mi sevecek mi?
Mifla. Naspa? Aw.
Ben şu duvarı kaldırmak istiyorum ya. Şu duvarı kaldırsak nasıl olur? Böyle sanki daha güzel oldu. Evet.
Squiff.
Hı? Şimdi daha açık oldu. Evet, daha çok beğendim. Daha ferah oldu.
Pinkubu Koiba?
Evet, eşimiz ne yapıyor?
Oh, Yibs!
Web'e bakıyormuş.
<laughs> Luki
Görevimiz ne peki? Programlama çalışması tabii ki. Hemen yapalım.
Oh.
Aragaba Yemful.
Yibs.
Şimdi mobil uygulama yapalım.
Ayafu.
Çünkü oradan da telif geliyor bize.
Wesabu. Oh, Bonk Bajelja.
Telif paraları.
Oh, Mustish.
Nurkska Shararg.
Aragaba.
Hibo Jovi.
Sonra yan işte çalışmaya başlasın bence.
Oh, Tele.
Boy,
Axawa. Kiba Glosh.
Tamam, teşekkür ediyorum sana.
Waboose. Boosinad Zarspa.
Yaba.
Ah, Wipsani.
Zenks Arpanoi.
Ha, seçmeler videosu yarın saat dokuzda sabah.
Shibi. Jabina.
Tamam. Ben niye e, sinirli olduğunu anlayamadım henüz daha ya. Çok sinirli. Çok mu sıkıldı?
Seneke. Longa Planide. Timfi.
Bakalım puanlarımıza.
Sa.
Bunu da alalım.
Huh?
Bunu da alalım.
Wofi?
Bunu aldık mı? Tamam.
Tibanahu.
Burada oyunumuzu kaydedelim de. <clears throat>
Afin?
Evet.
Wonke. Broniqua Yazel.
Şöyle güzel bir duş alsın gün batımına karşı.
Seneke.
Özel sabunla. Gül yapraklarıyla alsın.
Laka Planide. Timfi.
Konuşmasından sonra. Duş alırken biz de kedimize bakalım. Evet. Kedimizin keyfi yerinde. Çok güzel.
Ah, Genzo Yabara.
Bu arada şu resimleri inceleyemedim daha da yakından. Şimdi bakayım. Nasıl? Güzel çıkmış ama. Burada da arabaydı. Arabada güzel çıkmışlar bence. Şurada küçük bir resim var. <clears throat> Çok hoş. Çok güzel. Ben bu resmi zaten çok beğendim. Aslında düğün yerinde de çekseydik keşke. Arka fon güzel olurdu. Hmm, bu da aynı resim. Bunun aynısı burada var. O bir küçüğü, bu bir büyüğü. Bunlara bakayım. Şu güzel.
Huh. Uh, Dunawa.
Rahatladım mı biraz? Bence sakinleştirici bir çay falan yapabilir miyiz acaba? Bir cezve. Ee, papatya çayı sakinleştirir aslında. Bakayım. Şifalı sağlık çayı. Papatya çayı demleyelim. Hem sakinleşir biraz. Şuraya oturabiliriz. <laughs> Ya gel buraya. Banyoda yap. Banyoda çay iç. Biraz sakinleş. Öfkene hakim ol. Hı, çok güzel. İyi, az kaldı. Öfkesi diniyor. Evet, papatya çayı çok iyi geldi ona.
Evet, sen hala çalışmaya devam ediyorsun. Tamamlamış görevini.
Hmm.
Güzel. Şimdi bu neydi?
Oh.
Teknoloji uzmanı da geliştirme şefi olacakmış bir sonrakinde.
Oh, Jima. Huh.
Günlerce sahip bir hafta sıkışacak bütçesini harcıyor. Güzel. Ay sen de abartma Melisa istersen yani. Sürekli çay içmeye başladı o da. E şu an öfkendiğinde niye bu şekilde yürüyorsun? Ya içme artık çayı. Ay bütün çayı bitirdi. Niye bu şekilde yürüyorsun ya? Hayır gitme oraya. Ay. Ne oluyor kızım sana ya? Bence biraz dinlen gel.
Febene Lovo.
Biraz yat. Bir kendine gel. Uyu diyelim. Biraz uyu bence ya. Bak hala aslında siniri geçti ama hala bu şekilde yürüyor. Yani gerçekten anlam veremiyorum.
Uh-huh.
Güzel bir uyu sen.
Oh. <laughs> Ah.
Bugün hava çok açık. Yıldızlar gözüküyor. Çok güzel. Çok güzel yani hava.
<laughs> My beach.
Evet. Şimdi kedimiz niye tırmalıyor? Hayır, hayır, hayır. Koltukları tırmalamıyorsun. Buraya tırmalıyorsun. Tamam mı babız? Kız da uyusun.
Uh, uh.
Rahatlasın. Psikolojisi bozuldu. Evet. Biz de odamızı acaba şey yapsak mı, yenilesek mi? Aslında şu resimlerden salona da koyabilirim. Değişik e, resim olur. İki tane aynı resim var ya salonda.
Whitney.
Bu niye böyle yürüyor ya? Ben onun yürüyüşüne bakacağım. Evet, yatak odasını da e, dekorasyonu değiştirdikten sonra sizinle paylaşacağım bir sonraki videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.